Bu akşam Memento Diem eserim sergileniyor ee, ve Memento Diem yaşa, yani e, yaşamı kutlama ve ölümü hatırla arasında bir çalışmam, video enstalasyonu. Farklı mecraları, hem hat sanatını hem e, filmi ve hem e, fotoğraf fotoğrafı kullanarak e, oluşturduğum bir e, eser. Memento Diem eserimle insanların yaşam ve ölüm arasında nerede durduklarını, nerede hangi pozisyonu aldıklarını sorgulatmak amacım.